Zaten sen yaparken içinde doyma, yani yaptığım yemeği iştahla yiyemiyorum. Yani milletin yemesi hoşuma gidiyor.
Doğru doğru doğru. Yemedi yedirdi.
Ama ba- heh, başka bir birisi yaptığı zaman langır lungur yiyorum.
Bir de mesela bu konuya çok uzak olanlar vardır. Mesela benim abim öyledir.
Hı.
Babam da öyledir doğrusu. Yani babam e, emekli olana kadar
Çok klasik yemekçi senin Can abi mesela. Can abi klasik şey, şeyler seviyor.
e, çok şanslı o. Hanımı çok ve kızlar, yani kızları onlar mutfakta çok iyiler.
Hı.
Belki de ondan dolayı gerek duymuyor ama ben çok meraklıydım çocukluktan beri. Yani kendi baharatımı karıştırırdım, bir kenarda o baharatım dururdu falan.
Hı hı.
Böyle sekiz on yaşından bahsediyorum yani. Sonra on yaşında hemen kendime Türk kahvesi yapmayı öğrendim. Çünkü çocuklara vermezlerdi Türk kahvesi.
Hı hı. Kendin yaparsan.
Tabii bari kendi yapabileyim diye meraklıydım yani. Babam mesela ocağı açamazken ben yani bayağı pembeleşene kadar kavuruyordum yani elime ne geliyorsa.
Aynen. Ben de öyle işte. Ben benim de öyle gelişti.
Evet, severim, baharat da severim. Tarçın, kimyon, bu ikisine çok bayılırım.
Acı atıyorum çocuk adam.
Acı. <laughs> Et bakalım.